Arkadaşlar merhaba. Bugün i5 Incredible 5. sınıf kitaplarımızın 5B bölümünün workbook alıştırmalarını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar öncelikle kitabınız önünüzdeyse ve yanınızdaysa öncelikle bir kelimelerimize göz atalım. Evet arkadaşlar, celebrate kutlamak demekti arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle 5A ve 5B bölümlerimizin main course kitabımızın main course bölümünde bu kelimeleri görmüştük. Okuma parçaları ve diyaloglar eşliğinde. Parade geçit töreni demek arkadaşlar. Festivallerde görebilirsiniz. Float yürüyen karnaval platformu demek arkadaşlar. Bu nedir? Festivallerde, çeşitli büyük festivallerde bu yürüyen karnaval platformları arkadaşlar, festivallerin önünde yürürken insanlar arkalarında bu karnaval platformlarına eşlik eder. Evet, flag bayrak demek arkadaşlar. Turkish flag, British flag gibi. Costume özel dikilmiş, özel bir olay için dikilmiş kostüm demek arkadaşlar. Food stall yiyecek standı demek arkadaşlar. Firework havai fişek demek. Lantern fener, Fenerbahçe'deki fener değil bu. Fener demek arkadaşlar. Decorate, dekore etmek, süslemek demek arkadaşlar. Barbecue, barbekü demek arkadaşlar. Yemeği üstünde ızgara yaptığımız barbekü demek. Meal, yemek demek arkadaşlar. Envelope, zarf demek. Biz ne görmüştük? i5 Incredible kitabımızda özellikle bir festivalde kırmızı bir zarfın içine para konuluyordu. Bu da bir gelenekti arkadaşlar. Band, bando takımı hem de müzik grubu demek arkadaşlar. Şimdi isterseniz i5 Incredible Workbook aktivitemizin 5B bölümüne giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüz hem dinleme metni içeriyor hem de bir resimler yardımıyla boşlukları dolduracağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir dinlememizi yapalım. Daha sonra burada gördüğünüz resimler eşliğinde biz buradaki kare içindeki boşlukları dolduracağız arkadaşlar. Başlatıyorum.
Hi, Danny. Greetings from New York City. I'm visiting my sister at the moment, and they're celebrating Thanksgiving Day. Everyone's getting ready for the huge street parade in the city centre, called the Macy's Day Parade. It's really amazing here, and there are lots of fun activities. The parade starts with a band.
Thousands of people are watching the parade and holding flags. There are lots of colourful floats and people wearing different costumes too. Of course, there are many food stalls in every street with people preparing lots of delicious food. I can't wait to see the parade. Talk to you soon, Brian.
Evet arkadaşlar, dinlememizi gerçekleştirdik. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki resimler bize yardımcı olması için konulmuş. Eğer dinlememizi tamamlayamadıysak ya da dinlerken kaçırdığımız noktalar varsa şimdi bunları düzelteceğiz. İlk örneğimiz verilmiş. Gördüğünüz gibi burada bir geçit töreni var. O yüzden cevabımız parade olacak. The parade starts with a... Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bir bando takımı. Bando takımımızın İngilizce karşılığı neydi? Band idi arkadaşlar. Şimdi ikincisine geçiyorum. Thousands of people are watching the parade and holding. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bir bayrak. Thousands of people çoğul olduğu için flag yerine flags diyeceğiz. Evet. There are lots of colorful. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu bir yürüyen bir karnaval platformu. Büyük bir galiba orada bir şirin görüyoruz. Onu büyük bir karnaval platformu haline getirmişler ve bu yüzden cevabımız float. Ama burada there are dediği için, there are çoğulu ifade ettiği için floats olacak arkadaşlar. And people wearing different. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bir kostüm içinde bir insanı ifade ediyor. People dediği için, çoğul olduğu için de costumes olacak. Of course there are many. There are many dediği için öncelikle çoğul olduğunu zaten biliyoruz. Evet, burada bir yiyecek standı var arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız food stalls olacak. Bu aktivitemizi bitirdik. Şimdi ikinci aktivitemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada boşluklarımız var. Extra six letters, extra eight letters gibi bize ipuçları vermiş. Cümlelerin Türkçe çevirisini yaparak bu kelimeleri bulacağız. Başlayalım isterseniz. I want to give Tom a blah blah for his birthday. Doğum günü için Tom'a bir ne vermek istiyorum? Hediye vermek istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız present. I can't wait to set off. Set off ne demekti? Set off patlatmak demekti. I can't wait to set off blah blah tonight. Bu gece ne patlatmak için sabırsızlanıyorum? Havai fişekleri patlatmak için sabırsızlanıyorum. Cevabımız fireworks. Dad is getting the blah blah ready for the party. Parti için babam neyi hazırlıyor arkadaşlar? Barbecue. Gördüğünüz üzere zaten extra seven letters görebiliyoruz, sayabiliriz. Let's blah blah the house for Jill's birthday. Jill'in doğum günü için evi ne yapalım?
Dekore edelim. Decorate'dir arkadaşlar. Zaten extra seven letters'ı görebiliyoruz. We are watching a street blah blah in the city. Şehirde, sokakta neyi izliyoruz? Geçit törenini izliyoruz arkadaşlar. Cevabımız parade. Mom is preparing a big blah blah for us tonight. Bu gece annem bize ne hazırlıyor? Büyük bir yemek, meal hazırlıyor arkadaşlar. Zaten ekstra 3 harfimiz. A blah blah is playing some nice music. Hoş bir müzik çalıyor. Neydi müzik çalan grubumuz ya da bando takımımız? A band'dir arkadaşlar. We are blah blah New Year today. Bugün yeni yılı ne yapıyoruz? Celebrating, kutluyoruz tabii ki. Where is the red blah blah with the money in it? Daha önce söylemiştim. Paranın içinde olduğu kırmızı ne nerede? Zarf nerede? Envelope arkadaşlar. Evet, bu aktivitemizi de bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi diğer aktivitemize geçelim. Arkadaşlar, burada bir dinleme aktivitemiz var. Ancak dinleme aktivitemizde kaçırdığımız noktalar olursa burada parça parça da dinleyip doğru şıkkın altını çizmek suretiyle bu aktivitemizi bitireceğiz. Başlayalım dinlemeye.
Don't miss the Strawberry Festival from the 24th of May to the 25th. That's right. The festival begins on the 24th of May. The celebration lasts all day, from 10 o'clock in the morning till 7 o'clock in the evening. 10 to 7, everybody. And please remember that this year the festival is in Strawberry Park. Strawberry Park, okay? There are many activities for the whole family. There are pie-eating contests, parades, and lots of music. Of course, you can shop at the festival and buy lots of food too. You can buy strawberry ice cream, strawberry biscuits, and even strawberry pizza. Yes, that's right, strawberry pizza. Yummy! Tickets are $12 for adults and $5 for children. Buy your tickets now and have a great time.
Evet, dinleme aktivitemizi bitirdik. Bu bir Strawberry Festival, yani Çilek Festivali adında bir festival. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Time zaman demek. Ne diyordu bize? Baştan bir dinleyelim parça parça.
From 10 o'clock in the morning till 7 o'clock in the evening.
From 10 o'clock in the morning, yani 10 a.m. sabah 10'dan to 7 o'clock in the evening, 7 p.m. Bu yüzden doğru şıkkımız ilk olan arkadaşlar. Evet, place yer, mekan demek arkadaşlar. Strawberry Field mıydı, park mıydı? Hemen dinleyelim.
The festival is in Strawberry Park.
Strawberry Park arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız ikinci şık olacak. Evet, burada dördüncü aktivitemizde gördüğümüz üzere iki şık var. Fireworks mi, parades mi? Dinleme aktivitemizi eğer hatırlamıyorsak şimdi tekrar dinleyelim.
There are parades.
There are parades diyor. Parades geçit töreni demektir arkadaşlar. Evet, food yiyecekler. Burada herhangi bir işaretlememiz gereken bir kısım yok. Strawberry pizza mıydı, burger mıydı? Hemen dinleyip hatırlayalım.
Strawberry pizza.
Strawberry pizza dediği için cevabımız ilk şık arkadaşlar. Price fiyat demek arkadaşlar. $12 for adults, $10 or $5 for children. Şimdi dinleyeceğiz.
$5 for children.
$5 for children demiş. Bu yüzden ilk şıkkımız arkadaşlar. Pardon, ikinci şıkkımız $5 diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü aktivitelerimizi i5 Incredible'ın 5B bölümünün workbook aktivitelerini bitirdik. Bir sonraki aktivitemizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.